seksen yedi diyor lan. Şu an var ya manyak az yakıyoruz ha. Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Evet, bugün C V T sistemi hakkında geçen de bir video yapmıştım. Bu videoda işte iki taraftan baga kuvveti ve, e, yay kuvveti, arka tarafta tork art, e, ayarlayıcının, e, kasnağın üzerinde oluşturduğu germe kuvvetini iki taraftan aşırı derecede artmasının sizlere yakıt tüketimi hakkında, verimimiz hakkında negatif bir etkisinden bahsetmiştim. Bugün, e, onu destekleyecek deneysel veriyi elde etmeye çalıştığım bir video olacak arkadaşlar. Yani bunu nasıl elde edeceğim? Bildiğiniz üzere P C X'lerde anlık yakıt göstergesi yok. Yani belirli bir kilometrede. E, seksen altı kilometredeki benim yakıt ortalamam. Benzin aldıktan sonra fulllemişim mesela. seksen altı kilometre yol gitmişim. Bu kilome-, yolda da iki buçuk litre, kil-, e, yüz kilometrede yakıt harcamışım. Şimdi iki buçuk litre gösteriyor bize. Görebiliyor musunuz bilemiyorum. Ee, biz buna uzun bastığımız zaman, uzun bir şekilde bastığımız zaman otuz dokuz nokta sekiz, yani yaklaşık kırk litre. Aslında iki buçuk litreden daha fazla yakıyormuşum şu anda. Ee, yüzü kırka bölerseniz iki buçuk, otuz dokuz küsüre bölerseniz iki nokta elli bir falan filan tarzında bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi ben bu veriyi almak için, e, daha hassas bir şekilde görebilmek için kilometre bölü litreye çeviriyorum. Onu zaten, e, tam tersine çevirebilirim. Ama şimdi ben bunu eğer yolda giderken hızımı sabitleyip seksene, gazı da sabitleyip tam seksende, e, akıp giderken burayı sıfırlarsam, uzun basıp sıfırlarsam ve hemen sıfırladıktan sonra sıfırlayalım. Sıfırladıktan sonra yan tarafa geçersem gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde, e, bir kilometre ortalama yakıt verisi tarzında bir şey önüme çıkmıyor. Çünkü motor şu anda çalışmıyor, öyle bir veri yok. Bu sebepten dolayı eğer ben bunu otoyolda giderken yaparsam ve bunu farklı hızlarda tekrarlarsam, altmışta, seksende ve yüz kilometrede tekrarlarsam, e, bu konuda, e, anlamlı bir veriye sahip olabileceğimi düşünüyorum. E, bakalım yapabilecek miyim? Deneyelim. Bakalım şu anda, ama gördüğüm üzere hani epey de yol gittim. Hemen de karşılık olarak cevap vermiyor. otuz nokta ikiye çıktı yaptığı hesaplama. Şuradan biraz gaz açalım, kaçalım.
Ee, bu yol bilgisayarının bize cevap verme hızı bizim istediğimiz ölçünün şeyinde. Şu anda mesela kırk altı diyor şehir içerisinde dur kalk trafiğinde. Ama genelde yokuş aşağı indiğim için hemen kırk altı dediğin zaman elli dokuza çıktı. Vay anasını. iki litrenin altına indi. Şu anda iki litrenin altında yakıyormuşuz. Çok iyi. Anladığım kadarıyla biraz e, hızımızı uzun bir periyotta korumak lazım. Şu anda iki litrenin altında yakıyoruz arkadaşlar. Ama yokuş aşağı gittiğimiz için. Şimdi yokuş yukarı çıktığımız için hemen çok kısa bir sürenin e, ortalamasını aldığından dolayı bakın hemen şey ellilerden elli altılardan elli üçlere doğru inmeye başladı. kırk yedilere düştü. Bakalım nasıl olacak. Bugün heyecanlı bir video. Konu güzel. Hani bilmiyorum, altmışı, sekseni ve yüzü şöyle biraz çaprazlamasına girsek hop, nasıl delmişler abi. Hendek savaşı mı başlattık abi, haberimiz mi yok yani, nedir bu? Ee, galiba hepsini yapamayabilirim biraz çünkü geç e, tepki veriyor buna. Şuradan. Sen oradan mı gidecektin hacı dayı? Çok şaşırttın beni. Atıyordum bak önüne. Ondan sonracığıma. Bakalım. Olmadı bir gün bir tanesini yaparım. Çünkü şeyde yapmayı planlıyorum. Tünelin içinde yapmayı planlıyorum. E, Altunizade'ye çıkan Üsküdar'da bir tünel var. Onun içerisinde yapmayı planlıyorum. Bu arada hala iki litrenin altında yakıyoruz arkadaşlar. O da bir garip ilgimi çekti. Hoppa. Yok artık akmıyoruz. kırk beşe şey yaptık. Şöyle bir gazı da şey yapınca şöyle biraz aşağı şey yapalım. kırk beş nokta sekiz, kırk dört nokta iki. Mesela altmışa direkt giriş, girişsek mi? Ama şu an biraz yokuş tırmandığımız için ee, fazla çıkacaktır. Ki bu arada yetmişe gitmem gerekiyor. Tamam, ilk hızımız altmışı boş verin arkadaşlar, yetmiş olsun. Yokuş çıkıyoruz ama. Hadi bir, bir kere deneyelim. Yapabilecek miyiz bakalım. Trip'e geliyoruz. Trip'i sıfırlıyoruz. Evet, trip'i sıfırladık. Ve yetmişe sabitliyoruz arkadaşlar.
Ben burada yetmişle gideceğim abi. Ama hala şu anda ilk ortalamamı almadım. Ciddi anlamda yokuş çıktığım için şu anda kırk beş. Yani iki litrenin biraz üzerinde. kırk beş nokta dört falan hatta. Şu an zaten biraz trafikten dolayı, e, zorlanıyorum da. İnsanlar sağ şeritten akmak istiyor. Şu anda iki buçuk litreyi buldu ortalamamız. Karşıdan biraz rüzgar da geliyor. seksenle gidiyoruz. Öndeki arabanın arkasına yanaşırsam ortalama azalacaktır. Çünkü rüzgarın e, türbülans şeyine gir-, girmek durumundayım. Ama aynı zamanda bu tarz işlerle de arabaya yakın olarak uğraşamayacağım için öyle bir şey olmayacak. Neyse seksenle alalım bakalım ortalamayı. Tünelin içine girince başlayacağım. Yine alalım. Trip metre bir nokta dört kilometre olmuş. Hadi sıfırlayalım. Sıfırlandım mı? Tamam. Şu an altmışla gideceğim. altmış beşle gidiyorum arkadaşlar. Tamam, altmış yok. altmış beş var. Bakalım ilk ortalama ne kadar çıkacak. Şu an fazla gaz veriyorum. seksen yedi diyor lan. Şu an var ya manyak az yakıyoruz ha. Bak şunu çevireyim. yetmiş yedi falan oldu. Önemli değil. Bak bir nokta iki litre yakıyoruz abi. altmışta yetmişte falan gidince böyle düz yolda akınca bir nokta iki litre. Şöyle bir açayım abi biraz. Biraz dokundurayım. Direkt çıkar. bir nokta dört. Lan çok acayip. Oha, çok acayip bir değer çıktı lan karşıma. Tamam, burası da düz. Şöyle bir şeyin içine gireyim de. Tünelin içine gireyim de rüzgar da kesilsin. Şimdi bunu sıfırla. Tamam. Geç yana. Tam burada aldığımız değer önemli. Hadi abi. Kaç göstereceğim bakalım. elli beş diyor. Bak bu o kadar abartı bir değer değil. iki litrenin altında ama bak karşılığı olarak bir nokta yedi.
altmış, altmışlar bu motorun ideal hızı. Ee, şanzıman son vites oranını o hızlarda geçiyor çünkü. Ama motor güzel ya. Bakalım. Bu testi birkaç kere tekrarlayacağım. Büyük ihtimalle bunu editlerim. Yani bir kere, e, şeyden geçerim. Tünelden geçerim. Sonra başka bir gün bir kere daha geçerim. Sonra bir kere daha geçerim. O, e, altmış beşti. İşte doksan ve yüz on yaparız bu sefer. altmış beş, doksan ve yüz on civarında üç tane veri alır. Bunları bir şekilde grafiğe oturttum. O çıkışı nasıl yükselecek onu ben de çok merak ediyorum.